Yerli korona aşısında denemeler salı günü başlıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşının ilk etapta 44 gönüllü kişiye uygulanacağını duyurdu.
İnsan çalışmaları için 1000 kişilik dozun üretimine başlandı.
Laboratuvar çalışmaları tamamlandı, üretime geçildi. Türkiye artık yerli koronavirüs aşısında önemli bir döneme girdi. Bu hafta salı günü yerli korona aşısı 44 gönüllüye uygulanacak.
Bu salı günü çok önemli bir gün. Çünkü o gün Türkiye'de insan üzerinde uygulanacak ilk aşının 1000 dozluk üretimi tamamlanacak.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinden belirlenen ve gönüllü olan 44 kişiye aşı yapılacak. Peki sonra ne olacak? Aşı uygulanan 44 kişi 5 günlük bir karantinaya girecek. O 5 günde tetkikler yapılacak. Bu kişilerin herhangi bir virüs taşımadığından emin olunacak. Daha sonra yani 21 gün sonra 44 gönüllü kişiye ikinci doz verilecek. Sağlık Bakanı ilk sonuçların 28 ve 42. günde alınacağını duyurdu. Eğer aşı etkili olursa 10.000 kişi üzerinde daha yaygın ikinci bir aşamaya geçilecek. Aşı konusunda sevindirici gelişmeyi duyuran Bakan Koca, havaların soğumasıyla birlikte virüs nedeniyle kritik aylara da gireceğini söyledi. Kış aylarında koronavirüste artış olabileceğini işaret eden Bakan Koca, vatandaşları uyardı.
Çünkü yazın dışarıdaydık. Tekrar evlere, kapalı mekanlara döneceğiz. İç temas çok daha fazla artacak. Yani kritik bir döneme giriyoruz.
Bakan Koca 15 Ekim'den itibaren koronavirüsle ilgili bütün hasta sayısı rakamlarını açıklayacaklarını da belirtti. Söz konusu rakamları Dünya Sağlık Örgütü'ne de bildireceklerini söyledi.